Sevgili seyirciler merhaba, Bir İşkolik programına hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Gönül Emir. Kendisi Gem Kozmetik Limited şirketinin kurucusu. Ee, kendi markası var. Bugün ondan bahsedeceğiz. Gönül Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, gayet iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz Gönül Hanım?
Tabii ki, elbette. Öncelikle beni burada ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir kadın girişimci olarak kendi maceramı burada paylaşıyor olmaktan çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Ben Gönül Emir, yirmi beş yıllık bir kurumsal, uluslararası kurumsal firmalarda finans direktörlüğü yaptıktan sonra emekli oldum ve emeklilik sonrası hobim olan bir uğraşı kendi kendim olarak işe dönüştürdüm ve kendi şirketimi kurdum.
Hı hı. Hı hı.
Bir kız çocuğu annesiyim ve her şeyden önemli olarak tuttuğum, öncelikli olarak tuttuğum, adil olmaya çalışan bir insanım.
Çok güzel. Aslında en önemli insanlığın e, en önemli varoluşu değil mi?
Aynen, yani adalet, merhamet yoksa eğer, vicdan yoksa eğer toplumda e, maalesef e, bir takım bozukluklar e, ardı ardına gider ve e, o toplum kalır.
Hı hı. Evet. Maalesef. Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Peki Gönül Hanım, şimdi finans direktörlüğü yapıyordunuz öncesinde.
Evet.
Bir emeklilik o, o, yaşadınız, emeklilik sürecine geldiniz.
Evet.
Sonrasında kendi kozmetik firmanızı kurdunuz. Bu serüven nasıl başladı?
Aynen.
Biraz anlatalım mı seyircilerimize?
Çok ilginç bir serüven. Ben Hataylıyım. Hatay Samandağlıyım.
Hı hı.
E, lise sonlara kadar e, Hatay'da yaşadım. Hatay'ın e, doğa, doğallığı ve taşralığı e, benim hayatıma çok etki etmiş bir, e, bir yerdir.
Hı hı. Hı hı.
Gelişimimi orada tamamladım. Biz Hatay'da e, geleneksel sabunumuzu, bütün herkes ama yani istisnasız, e, daha çok Samandağ'ından bahsedeyim ben.
Hı hı. Hı hı.
E, bütün herkes her sene e, işte salça yapar gibi, kışlık salça yapar gibi, kışlık tarhana yapar gibi herkes sabununu üretir ve bir sene boyunca ürettiği sabunu kullanır.
Hı hı. Kullanırlar.
O zamanlar marketlerde biz sabun falan bulmazdık. Yani böyle bir olgu yoktu.
Hımm.
Bir dışarıdan gelen birileri bize sabun getirdiğinde şaşırırdık. Bu nasıl bir koku, bu nasıl bir şey? Biz çünkü o kadar yadsımıştık ki bu bizim hayatımızın bir parçasıydı.
Hı hı. Hı hı.
Ve ben e, o yıllarda her sene biz üretim yaparken çok merak ederdim. Bu sabun nasıl oluyor?
Hı hı.
Biz e, en güzel defne yağlarımızı alırdık, e, en güzel e, zeytinyağı, yemeklik zeytinyağımızı alır. İşte bir ustamız vardı, gelirdi. Bahçelerimizde odun ateşinde sabunu pişirirdi, bayağı pişirirdi.
Hı hı.
Ve e, herkes, geçen herkes o evde sabun pişirildiğini bilirdi. Çünkü çok güzel bir koku yayılır.
Hı hı.
Ve bu yıllar, her yıl e, tekrarlanan bir ritüel şeklini alırdı.
Hı hı.
Eee, daha sonra ben, eee, liseden sonra üniversite için, eee, çıktığımda artık beyaz sabunlarla tanışmaya başladım. Çünkü elimdeki, eee, sabunu gören arkadaşlarım çok yadırgıyordu ve bir ara ben, eee, çekinir oldum o sabunu kullanmaktan ve onlar gibi beyaz kalıplar alıp ama birkaç seferden daha fazla kullanamadım ve sabunuma geri döndüm.
Hı hı. Hı hı. Hımm. Evet.
Ve yıllar sonra ben bunu hatırlatmak istiyorum. Aynı arkadaşlarım, eee, bu işe girme zamanında deliler gibi bana sabunumu sorup sen ta o zamandan bunu, bunu bize getiriyordun ama biz bilmiyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda ne kadar değerli olduğunu fark ettik şeklinde, e, bildirimlerde bulunuyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Eee, üniversite bitti. Ben İstanbul'a, e, yerleştim ve iş hayatım başladı.
Hı hı.
E, uluslararası firmalarda çalıştım. E, genellikle hiç, e, bir tane Türk firması vardı. Daha sonra, e, Fransız bir firma. Ve o zaman, e, Fransa'ya seyahat, iş seyahatlerim, ardından da bolca arkadaşlarım olduğu için arkadaş seyahatim, e, seyahatlerim oldu.
Hı hı.
Bu seyahatler sırasında Fransa'da marketlerde Savon de Alep, yani Halep sabunu olarak ben rafların üstünde sabun gördüm ve bizim sabun, ben çok şaşırdım.
Hımm.
İlk, hayatımda ilk defa bizim sabunu marketlerde görüyordum.
Hı hı. Evet.
Aldım, bazı numuneler aldım. Eve döndüğümde inceledim.
Hı hı.
İçeriğinin bizde, e, minimum, e, yüzde elli oranında defne yağı kullanılırken, şimdi bu nedir diye soracaksınız. Daha sonra ben size <laughs> izah edeceğim.
Hı hı. Hı hı.
E, içerikte yüzde on iki defne yağı diye gördüm.
Hımm.
Yani ve bizim çok kaliteli bir sabunumuz var ve ben o zaman kafama koydum. Yani ben ileride ben bu sabunla güzel şeyler yapmayı hedeflemeye başladım.
Hı hı. Hı hı.
Her seyahatimde ben yanıma artık sabun götürür oldum ve ilgili marketlere gidip numune vermeye başladım.
Hımm.
Bir tanesi bana geri dönüş yaptı, beğendiğini ve benimle iş yapmak isteyebileceğini söylemişti.
Hı hı.
Yıllar, iki binli yıllar. O zaman kurumsal hayatta çalışıyorum, vaktim yok. Ee, bunun için, e, firmalaşmak lazım, işte prosedürler lazım, sertifikalar, üretim.
Evet. Çok detaylı.
Çünkü sağlığa giriyor bu.
Hı hı. Tabii.
Sağlık Bakanlığı'nın takibi altında olan bir şey.
Hı hı.
Benden bunları istediklerinde maalesef yok deyip geri döndüm. Ve aradan yıllar, yıllar, yıllar emekli oldum.
Hı hı.
Daha sonra iki bin on beş on altıda yine bir, yine bir Fransa seyahati. Hep Fransa'da oldu bütün bu işler.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu sefer hazırlıklı gitmiştim. Bilerek gitmiştim.
Hı hı.
Elimde işte yine kendim ürettiğim sabunlar ve bir tane, ım, organik market zinciri, e, bir markete girdim.
Hı hı.
Oranın, e, sahibi miydi, müdürü müydü bilmediğim bir hanımefendi vardı. Sabunu takdim ettim.
Hı hı.
Şaşırdı, bunu bana mı veriyorsunuz? Evet, kullanmanız ve bana geri dönüş yapmanız için bunu ben üretiyorum dedi.
Hı hı.
Tamam dedi, iki üç gün sonra tekrar gelin şeklinde. Gittiğimde biz bunu çok sevdik, biz sizinle çalışmak istiyoruz dediler.
Hı hı. Süper.
Sertifikanız var mı? Var dedi. Halbuki hiçbir şeyim yok.
<laughs>
<laughs> Ama artık emekliyim, e, finansçıyım, <laughs> bir sürü şirket yönetmişim, aynı zamanda mali müşavirim.
Yapabilirim. <chuckles> Evet. Hı hı.
Var dedim. Peki şirketiniz, her şeyim var dedi. Yalnız bana izin verin dedim. altı ay sonra ben, e, çünkü üretim yapacağım. altı ay sonra ben size ürünlerle gelir, e, görüşmemizi yaparız.
Hı hı.
E, altı ay sonra hakikaten geri döndüğümde e, önce hummalı bir çalışma, e, bir e, kimyager bir, kimya mühendisi olan bir arkadaşım, çok büyük, şimdi isimlerini telaffuz etmeyeyim, çok büyük firmalarda yöneticilik yapmış, o da emekli olmuş bir arkadaşım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hıı.
Anahita Topaloğlu, çok değerli bir insan.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bana çok ciddi desteklerde bulundu.
Hı hı.
Çünkü kimya mühendisi, aynı zamanda sabunda çalışmış.
Tabii.
Benim için çok değerliydi. Biz el ele verdik formülünü. Ee, önce Hatay'a gittik. Hatay, önce bana e, niye Hatay böyle kafası almıyordu.
Hı hı.
Neden Hatay? Niye biz burada üretebiliriz şeklinde. Hayır dedim, orada göreceksin.
Yerinde.
Yerinde üretimi gördük. Çok şaşırdı.
Hı hı.
İlk defa bu üretim tekniğini gördüğünü söyledi ve haklı olduğunu söyledi.
Hı hı. Hı hı.
Orada biz e, geleneksel olarak üretilen bu sabunun işte formülünü, her bir şeyini biz yazdık.
Hıı.
En iyi oranları nasıl kullanabiliriz? Ee, arkadaşım aynı zamanda bir trikler yaptı.
Hı hı.
Ee, çok güzel bir iş çıkardı. İçerisinde yüzde iki sabunlaşmamış yağ bıraktı.
Hımm. Çok güzel.
Bu çok önemli bir şey.
Tabii.
Çünkü o yüzde iki defne ve zeytinyağının içinde sabunlaşmadan kalması demek, defne yağındaki antiseptik özelliği cildimize sürdüğümüz zaman daha etkili olmasını sağlıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Vücudumuzun her bölgesinde kullanabiliyoruz, yüz dâhil olmak üzere, değil mi?
Her bölümü ve ben ve ben e, hayatımda defne sabunundan başka herhangi bir temizleyici madde kullanmadım.
Hımm. Çok güzel, süper.
Yüzüm dahil. E, çocukların, erkeklerin ve kadınların rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabilecekleri bir ürün.
Hı hı. Çok güzel. Biz tebrik ediyoruz Gönül Hanım. Gerçekten bir başarı hikâyesi.
Teşekkür ederim.
Zaten ürünlerinizi de önünüzde görüyoruz.
Evet, bu, bu defne yaprakları bizim Samandağ'dan benim kendim e, kesip getirdiğim e, yapraklar.
Defne yapraklarımız. Hı hı.
Biz bu e, defne e, ağaçında bu yaprakların yanında zeytin tanesi gibi taneler olur.
Çok güzel. Hı hı.
Ve onları herkes soruyor çünkü siz esans mı kullanıyorsunuz, yaprak esansı mı?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hayır. E, tanesinden elde edilen çok özel yöntemle yağı çıkarılıyor. Bunu zeytinyağı gibi değil.
Hı hı.
E, o yağ e, ile zeytinyağını birleştiriyoruz ve bizim bu geleneksel açık hali bu.
Hımm. Açık hâli, evet. Bu hâle ve orijinalliğini de koruyor, eee, renk olarak da.
Orijinal, tamamen tamamen orijinalliğini koruyor.
<clears throat> Hı hı.
Hiçbir katkı maddesi yok.
Yok, evet.
Aynı zamanda e, üretim tekniğinden kaynaklı kendi Kendi içerisinde gliserin üretiyor ve kendi ürettiği gliserini içinde hapsediyor.
Hı hı. Hımm.
Bizim ayrıca dışarıdan gliserin katkısı yapmamıza gerek kalmıyor.
Ay, çok güzel. Gerek kalmıyor. O, çok süper.
Yani içerisinde zeytinyağı, defne yağı, su e, ve sodyum hidroksit var ki o çok e, milimetrik olarak kullandığımız bir ürün.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Başka hiçbir şey yoktur.
Çok güzel. Gönül Hanım, başından sonuna kadar her şeyine hâkimsiniz, değil mi?
Her şeyine hakimim ve
Her noktasında sizin dokunuşunuz var.
her şeyine ben hakimim.
Hı hı.
Üstelik e, küçüklüğünden beri aynı sabun her sene her sene üretildiği için bazı senelerde biz usta gelirdi üretirdi.
Hı hı. Hı hı.
Bazı senelerde bir takım hatalar olurdu.
Hı hı.
Sabunun üzerinde e, un gibi bir pudra gibi beyaz bir tabaka oluşurdu.
Hımm. Kalıntı tabaka, evet.
Ve ben merak ederdim. Bu sene neden böyle bir şey oldu? Biz ertesi sene geldiğinde ustayla işte konuşurdum.
Hıı. Hı hı.
Neden bu şekilde e, sorularımı sorardım.
Hı hı.
İşte biz kostiği fazla tuttuk. Yok biz işte sabunu fazla kaynattık ya da eksik kaynattık bilgiler alırdım.
Hımm. Hımm.
Ve ben her sene bilgime merakımdan dolayı bilgi bilgi ekledim ve eklediğim bu, bütün bu bilgiler benim bu sabunu üretme sürecinde kullandığım bilgiler.
Eklediniz, evet. Hı hı.
Yani bu sabun benim bebeğim gibi.
Evet, çok güzel. Biz tebrik ediyoruz gerçekten. Eee, az önce de söylediğim gibi tam bir başarı hikâyesi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Emeklilik döneminizde hobinizi ticaret hâline getirmiş olmanız ve, eee, herkese sağlıkla, özellikle sağlık yönünden çok güzel bir dokunuş.
Kesinlikle öyle. Aynen.
Herkesin hayatına dokunuyorsunuz. Eee, burada teknik olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı içerik olarak?
Evet var. Evet var. Ee, özellikle sağlık dediniz. Aklıma geldi.
Hı hı.
Şimdi ben, e, benim bir çok yakın bir dostum, bir arkadaşım var Fransa'da.
Hı hı.
İş dışında gittiğim zaman direkt ona giderim ve orada e, kendisinden bir sürü bilgiler alırım.
Hı hı.
E, piyasayla ilgili e, şunu öğrendim. E, bu sabun Fransa'da eczanelerde, reçetelerde yazılmaya başlanmış.
Hımm.
Doktorlar tarafından reçetede yazılıyor ve oranın e, sosyal güvenlik kurumu bunu ödüyor.
Hı hı. Hı hı. Çok iyi, süper.
Bunun Fransa'da neden özellikle Fransa?
Hı hı.
Ben buna değinmek istiyorum.
Tabii.
Şimdi Hatay biliyorsunuz bir dönem Fransız yönetimi altındaydı.
Hı hı.
Ve e, tabii ki Hatay'daki bütün her şeye hakimdi.
Hı hı.
E, hakimlerdi öyle diyeyim. Doğal olarak bu sabuna da hakimlerdi.
Hı hı.
Ve bu sabunu kendi ülkelerinde çok sevdiler.
Hı hı.
E, bu sabunun aynısını üretmek istediler. E, bunun hikayesini çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Çünkü araştırdım.
Hı hı.
E, fakat e, göz ardı ettikleri bir takım e, işte iklimsel koşullar doğal olduğu için kendi kendine kuruması bekleniyor.
Hı hı. Tabii.
Eee, ve Fransa'daki e, iklim koşullarıyla e, Hatay'daki ve çevresinde, sadece Hatay'da değil Halep'e kadar uzanır.
Hı hı.
Çünkü bu Halep sabunu olarak biliniyor.
Tabii. Hı hı.
Eee, orada göz ardı edilen bir takım koşullardan dolayı aynısını üretemiyorlar.
Hı hı.
Ve tahmin edin hangi marka ortaya çıkıyor bu deneyimden sonra? Marsilya sabunu. Savon de Marseille.
A! Birçoğumuzun bildiği aslında, evet.
Evet. Yani bizim elimizdeki altın, insanlar bunu e, taklit et, kopyalamak istediler.
Evet. Evet.
Fakat insanlar kopyalamayı, kopyalayamayınca adamlar Marsilya, Savon de Marseille diye bir, bir marka ürettiler ve dünya tanıyor şimdi.
Hı hı. Evet.
Ve ben bunla, bu hikayelerden çok etkilendim ve ben bu sabun neden dünya raflarında yok?
Hı hı. Evet.
Ben bu e, motivasyonla e, ilerledim.
Hı hı.
İkinci bir motivasyonum ise bir mottom var. Anne annem annemi, annem beni, ben kızımı bu sabunla yıkadık.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kızım da kendi çocuklarını yıkayabilsin diye hiç bozulmasına e, izin vermeden tamamen e, doğal haliyle, orijinal haliyle ileriki nesillere taşımak istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, çok güzel.
Dünyaya tanıtmak istiyorum, dünya raflarında yer almasını istiyorum ve bunun için e, çalışmalarım var.
Hı hı. Hı hı. Çalışmalarınıza devam edeceksiniz.
Evet.
Biz çok tebrik ediyoruz Gönül Hanım sizi canı gönülden ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Programımızın sonuna yaklaşırken seyircilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Elbette var. Ben Hataylı olduğumu belirtmiştim, Samandağlıyım. Ve burada yaşıyorum, İstanbul'da yaşıyor olmama rağmen kalbimin bir parçası ve işimin bir parçası hala Samandağ'ında. Bildiğiniz gibi altı Şubat'ta oluşan depremde en büyük zararı Hatay gördü. Hatay ve Samandağ. Bu e, beni de etkiledi bu süreç. E, birçok kayıplarımız oldu. Can kayıplarımız, mal, mal kayıplarımız, e, evler yıkıldı. Ya şu anda e, bunu tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Herkes e, çok yakından biliyor. Ama yıkılan bir şey daha var. Bütün üretim yerleri. Beni en çok etkileyen, e, şu anda iş olarak en çok etkileyen, tabii ki duygu olarak e, yıkıldık, hepimiz yıkıldık. İş yerlerinin yıkılması ve yıkılan iş yer, iş sahiplerinin kendi işlerine dönmek istememeleri, işleri bırakmaları ve beni en çok endişelendiren bir konu sabun gibi geleneksel olarak tarihten bugüne iki bin yıllık bir tarihi olan bir sabun şu anda depremin etkilerinden dolayı yok mu olacak? Ve ben buna gerçekten bu konudan dolayı çok endişeliyim ve yok olmasını istemiyorum. Dolayısıyla ben kendi çabalarımı devam ettiriyorum. Bireysel olarak devam ettiriyorum ama Bu konuya ilgi gösterebilecek, bana destek verebilecek, bu sabunun dünya raflarındaki e, yerini almasını sağlamak için bana e, açılabilecek her yol e, tarih için çok önemli.
Hı hı.
E, markam Laurier de Antioche. Bu markayı ben e, kendim e, ürettim. Anlamı ise Fransızca'da e, Antakya'nın defnesi anlamına geliyor. Laurier e, defne, de Antioche ise Antakya, Antakya'nın mitolojik ismi. Bu yüzden böyle bir isim, biraz zor ama çok anlamlı bir isim. E, bu markanın, bu sabunun dünya raflarında yer alması için destekler bekliyorum.
Evet. Biz de biz de çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, bize bu bilgileri verdiğiniz için ve tarihimizi yaşatmak istediğiniz için, geleneklerimizin devamlılığını, sürdürülebilirliğini sağlamak istediğiniz için katkılarınızdan ve çabanızdan dolayı çok tebrik ediyoruz sizi ve başarılarınızın devamını diliyoruz Gönül Hanım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Tekrar beni ağırladığınız için e, sonsuz teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sevgili seyirciler, Bir İşkolik programının daha sonuna geldik. Sevgili Gönül Emir bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.